Günaydınlar.
Ben saçını sevsinler.
Hocam hoş geldiniz.
Nasılsınız hocam?
Her oturanı artist gibi yapıyor.
Sağ olun hocam.
Evet, siz hocam neredesiniz?
Arşiv gibi olan.
Hocam efendim hemen geliyorum. Ne içerdiniz hocam, bir şey değil.
Sen bir şey Adam tıraş olurken berber sigara içiyor, müşteriye de sigara veriyor. Vallahi bak, berber de sigara içiyor, müşteriye de sigara veriyor. Adam köpük köpük sigara içiyor, berber de sigara içiyor. Çok ayıp, çok yanlış. Adam tıraş olurken çay veriyor, çay içiyor güya. Bu kadar mı şeyiz ya?
İçine, hocam içine kıl gitme durumu da olabilir.
Hocam hemen geliyorum.
Hadi bak, sana 60 saniye.
Tamam hocam.
Zekiciğim, adam tıraş olurken müşteriye çay veriyor, kendi çay içiyor.
Evet. Belki soru ya.
Kim hocam o?
Köpüklü köpüklü Kemalettin ve Cemalettin. Adam sigara içiyor tıraş olurken ya.
Oo, olmaz ki hocam.
Allah Allah.
Güzel bir hizmet bence.
Bak buyur.
Bak, bak bir tane daha
Güzel hizmet diyen kim?
Güzel hizmet ha, buradan geldi buradan.
Sen adın ne senin lan?
Alperen abi.
Ayağa kalk.
Güzel hizmet dedi.
Sen ne iş yapıyorsun oğlum?
Servis şoförü.
Nerede şoförsün?
Kendi servisimde.
Nereye ki servis çekiyorsun?
A101.
He?
A101 deposu.
Tamam. Nerede deponuz?
Uzakta Kazan'da.
Soru 1. Saçı taramak için ne lazım?
Kara.
Yok, yarak. Saçın dağınık olması lazım. Ne lazımmış? Bilemedin soruyu, aldın boruyu. Soru 2. Sert girer, yumuşak çıkar. Nedir bu? Son 2 saniyen.
Çok basit ya.
Oğlum manyak lan burada lan.
Çok basit ya bu soru.
Oğlum bu bisküvitten çay değil mi lan bu bisküvitten çay?
Evet, bir
Mesela ona da mı yarrak diyecektin?
<laughs> Sert girer yumuşak çıkar.
Soru 3. Bu kaç lan?
1.
Manyak bu. 101 lan bu. Bu kaç lan?
2.
Manyak bu. Kalın bir. Bu 102. Tamam mı?
Bak bak ya.
Buyur. Her soru 2 puandı.
Hocam sen...
4 soruda 8 puan alamadın. Fırat benden boru aldın, tamam mı?
<laughs>
Dikkatimi çekti, sen boruyu aldıkça gülüyorsun. Niye? Sen de boru alışkanlık mı yoktu oğlum?
Yok abi.
Sen otobanda mı şoförlük yapıyorsun sen?
Yok, yolda.
Bursa'ya gittin geldin mi? Oğlum bunlarla ben muhatap etme Mustafa'ya.
Hocam çok değerli insanlar bu arkadaşlarımız.
Anladık ama bilgisi eksik.
Hocam sizin gibi hocalar işte bilgiyi dağıtıyor.
Bilgisi eksik. Hayır, ben şimdi Alperen, ben sana şimdi bilgi verdim.
Yani sen niçin müdür oldun?
Haftaya gel yine görüşelim, oldu mu?
Tamam abi.
Bilirsen puan alırsın, bilemezsen para yok, Fırat benden boru alırsın.
Bir saniye.
Tamam mı?
Bir saniye.
82'lik, tamam mı?
Tamam.
Sen hangi liseyi bitirdin?
Dumlupınar.
Ne zaman bitirdin?
6-7 sene oldu.
Müdürümüz Feyzullah mıydı?
Hiç bilmiyorum.
<laughs>
Oğlum ön kapıdan mezunsun, arka kapıdan mezunsun. Bu tam yarrak kafalıymış ya.
Hocam bu...
Sen bunlar özel mi buluyorsun be Zeki?
Hocam sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya?
Mustafa bunlar buraya özel mi geliyor?
Ya.
Kardeş sen bunları aldırma, tamam tıraş olan kardeş.
Eyvallah.
Kardeş
Abimizin bugün düğünü var hocam.
Öyle ooo mutluluk olsun.
Oo.
Ömer sen ne iş yapıyorsun Ömer?
Normal.
Ne güzel ekmek bedava. Ama fırıncılık da sıkıntılı hale geldi. Bu odunla, bu işçi fiyatıyla, bu 3000 lira yövmeyle zor çıkar 10 lira ekmek parası. 10 lira 12 bin. Bak öyle bilemiyor bak soruyu bak.
Çatı hemen atlıyorsun ha.
Sen de çaktırmadın Ömer.
Mardinli abi ne
Bedavadan bilgi sahibi oldun ha.
Hocam zor soru soruyor.
Kolay sorayım.
Mardin dedi ya.
Bir soru daha.
Dokundun mu kalkar, dokundun mu iner.
Mardin'de misin diyor bak. Gel gel Yakup.
Bu nedir?
Dokunduğum iner.
Bak burada amcası var. Bak bu da sizin köylüymüş.
Son 2 saniye.
Bak bu da sizin köylüymüş.
Hocam söyle bakayım.
Sor bakayım gel.
Oğlum bu asansör değil mi Ömer, bu asansör?
Doğru.
Bu ya, yumurta kafalı.
He.
Hepsi asansör.
Hocam zor. Sorularınız çok zor. Kolay diyoruz ama.
Bak ya ama aynı diyor biliyor ha.
İbrahim'e şey elini ben kolonya sigara içti.
Ağzına var diye.
Sigaradan sonra kolonya yapsın ellerini.
Peki İbrahim'e söyle sigara alıyor, sigara yanına gel.
İbrahim. Elini dezenfekte yap, o sigara kokuyor.
Biplesene bunları, yapıştır işte.
Ha?
Biple bunları yapıştır.
İbrahim sevmiyor. İstersen biraz sabunla istersen.
Hocam
Ama bu sabunla derken bu da farklı konuşuyor.
Sabunla daha güzel olur.
Vallahi farklı konuşuyor İbrahim.
Yakup çayın var.
Var var ya. Şimdi sana bir jel yapacağız. Ya bu ara çalıştırdınız mı?
Ömer sen bundan aldırma Ömer. Alperen.
Efendim hocam.
Çalışacak mı haftaya?
Efendim?
Haftaya çalışacak mı?
Her zaman çalışıyorum ben.
Bak soruları bilirsen 4 tane zengin bayan var. Birini sana veririm, tamam mı?
Evliyim ama.
Olsun, yeni kanun çıktı oğlum. Zengin bir hanım alırsan, eskiyi de korursan sorun çıkmaz.
Ama benimki şu an zengin.
O zaman zengin zengini bulur işte.
Tamam o zaman ikinci de var.
Ne zaman evlendin sen?
Bir sene olacak.
O zaman sen daha 2 sene süren vardır. 3 sene geçmesi gerekiyor.
Tamam.
Tamam sen yengene sahip ol, tamam oldu mu?
Hocam saçı 1 santim mi keseceğim?
1 santim ya da yarım santim kesiyorsun, sakal tıraş yapıyorsun, pulları kılları alıyorsun, gidiyoruz. Ben her hafta bu ustama tıraş oluyorum, Zeki Ustam.
Evet.
Asker komutan İbrahim. Askerden geldi İbrahim, evlendiriyoruz. Düğünde beraber dans ediyoruz, nikah şahitliği yapıyoruz Zeki'yle beraber, tamam mı? Mutluluk veriyoruz, tamam mı?
Aday var mı hocam aday?
Buluruz.
Bir tane az önce İbrahim şeye çok güldü hocam ya.
Ayşe Diksever'e mi?
Ayşe Diksever'e bir sevdi.
O temiz TS belgeli. Ama Ayşe Diksever nasıl biliyor musun İbrahim? Günde 3 posta suyu, birisi gece biri gündüz, tamam mı? Yapabilir misin?
Yaparız hocam.
Peki Ayşe Diksever'i mutlu gitmeden mutlu edebilir misin?
Ederim hocam.
Çok iyi. Bizi mahcup etmen değil mi?
Etmem hocam, etmem.
Peki.
Sıkıntı yok. Başım gözüm üstüne.
Her tarafı dar, tamam mı?
İsmi mi Ayşe?
Biraz zahmetli olur ama mutluluk alırsın, tamam mı?
Niye yamuk duruyor kanka?
Hocam siz yeter ki isteyin.
Sen ilk şart askere gidip geleceksin, tamam mı?
Önce askeri bitirmem lazım.
Tabii yoksa olmaz.
Dur dur çok bastırma orada.
Yemi yürümez, vallahi yürümez.
Tam dönsün ama gelsin şey bana bir önce yüz temizleme jeli verebilir misin? Bir de havlu getir bize.
Ya Zeki, bu telefonun sesi gelmiyor. Bazen bu hoparlör böyle bak nemden tozdan tıkanıyor değil mi bazen?
Keratin de ver bize.
Oluyor mu?
Evet hocam, tozdan tıkanır.
Evet hocam.
Onu kim temizliyordu?
O temizliği telefon...
Telefoncu Tarık temizleniyor.
Yapıyorlar mı böyle?
Evet.
İğneyle mi?
Yok yok, havayla.
Yok hocam. Diş fırçasıyla da temizliği. Evde diş fırçanız var mı hocam kullanmadığınız?
Var.
Kullanmadığınız varsa telefonun hoparlör bölümüne böyle biraz vurun.
Hı.
Sürtün, onun içindeki toz çıkar, ses biraz daha etkili çıkmaya başlar.
Ben yine şurada bir tane adama gideyim şimdi, dur bakayım.
Ha, varsa götür hocam, o daha mantıklı olur.
Zeki Ustam, sen bizim evimize gezmeye gelebilirsin yazlık eve.
Nerede hocam yazdı?
Tömük'te.
O baksana bir 7-8 dakika olmuş sonra bitirelim.
Yengem al gel. Bir akşam üzeri. Bak bir daha söyleyeyim.
Tömün neresi hocam?
Aşağı Tömük.
Yani 8, Flamingo 8.
Flamingo 8'den 990 metre ileride.
Orada şey var.
Kapanış yap hadi, kapatalım videoyu.
990 metre ileride, 820 metre
Herkesi nereye bekleriz?
Gel gel şöyle MD arka planı alalım.
ileride şey var.
Şöyle geç.
Bir dakika, ne sitesiydi orası?
Böyle yüksek sesle söyle.
Doğan Aqua Park var.
Güzel bir reklam.